Gelişim psikolojisi yüksek lisans öğrencisi olarak bir günümden merhaba. Yüksek lisansımın tez dönemindeyim. Haziran'da mezun olabilmeyi umuyorum. O yüzden şu sıralar tez yazıyorum ve aynı zamanda data topluyorum. Bağlanma temelli bir proje yürütüyoruz ve tezimi de bundan yazıyorum. O yüzden şimdi sabah kalkıp kahvemi yaptım ve tezimin başına oturdum. Her sabah kalkıp tezi yazmaya çalışıyorum ki günde en azından iki saati yazıp aradan çıkarmış olayım. Çünkü sonra akşam saatlerine bırakınca bir şekilde yazamadığımı fark ediyorum. Her günde iki yüz kelime yazma hedefim var ki Şubat sonuna kadar giriş kısmını bitirebileyim. iki yüz kelime biraz iddialı gibi. Her gün yazamıyorum tabii ki ama günde iki saat ayırırsam genelde yetiyor. Tabii bazı kısımlar daha uzun sürüyor ama şu ana kadarki kısımlarda şanslıyım çünkü bir senedir üzerine okuduğum kısımlar hakkında yazıyorum. O yüzden yazma süreci daha hızlı oluyor. Öğleden sonra Kaynarca'da görüşmelerim vardı. O yüzden yola çıktım. Yanıma hediyemi de aldım ve burada oyun odamızı hazırlıyorum. Halılarımızı serdim ve oyuncakları çıkardım. Sonrasında da anneyi bekliyorum. Görüşme bittikten sonra da oyuncakları temizleyip etrafı topluyorum ve bugünlük bu kadardı. Hoşça kalın.